6 kişilik o grubun içindeydim. Daha sonra buradaki 2 yıl okuduk biz orada. Ondan sonra MGIMO'ya girdim. Uluslararası İlişkiler Üniversitesi'ne. Aynı üniversitede de Türkiye-Rusya ilişkileri üzerine Sovyetler Birliği dağıldıktan sonraki dönemde Türkiye-Rusya ilişkileri üzerine doktoramı tamamladım. Emlak üzerine çalışıyoruz uzun yıllardır burada. Bu kısa bir süre önce de karar verdik. Bu hizmet sektörüne de giriyoruz. İnşallah bu restoranla başladık. Tula'da bir restoran daha açtık. Belki bu hizmet sektöründe de bundan sonra çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ama asıl işimiz emlak bizim. Yerler alıp kiraya veriyoruz. Yapıp kiraya veriyoruz. Nedim Bey siz?
Ben Nedim Kaşkal. 10 senenin üzerinde buradayım. Daha önce Türkiye'de Ziraat Bank, Vakıfbank'ta çeşitli görevler aldıktan sonra burada Ziraat Bankası'na başına genel müdür olarak geldim. 6 sene Ziraat Bankası. Daha sonra 3 sene Azerbaycan'da bir bankanın başındaydık. Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı. Oradan Azerilerle 3 sene yeter deyip tekrardan burada gene Türk sermayeli Prokomers Bank, daha ufak çapta bir bankada yönetim kurulu üyesi, genel müdürlük falan. Gene bankacılığa devam ediyorum. 1,5 seneden beri bu işteyiz. Aşağı yukarı Kırgızistan, Kazakistan deneyimlerinde alırsanız 15 yıldan beri bu coğrafyada devam ediyorum. İşte arkadaşlarımız sağ olsun böyle bir şey var dediler. Biz de bir fikir sahibi.
Sağ olsun Nedim Bey de kırmadı. Nedim Bey deneyimli hem de bankacı. Para onda yani.
Ondan sonra getiriyorlar beni.
Onun için biz de ona boyuna şey yapıyoruz. <laughs>
Evet, benim tavsiye edeceğim yani banka, hukuk, yani hizmet sektöründe yani Rusçanın öyle hani ben biliyorum gibi değil de bir arkadaşların, buradaki tüccarların çocuklarına söylüyorum, dagavor okuyacak hale gelmeleri lazım. Yani business konuşmak önemli olan. Yoksa hani herkes konuşuyor bir şekilde. Burada yaşadıkça öğreniyorsunuz ama sonuçta ben de dahil hala daha bankacılık terimleri üzerine kartlara yazıyorum. Akşam evde çalışıyorum falan. Yani şu anlaşmaları okuyabilecek düzeye gelmek önemli burada. Önünüze gelen bir kira anlaşması, başka bir kefalet anlaşması veya eve gelen bir şeyin üzerindeki yazılanları anlamaktır Rusçadan kastettiğimiz. Yoksa yaşantıya, restoranda, orada burada konuşmak, yani kızlarla arkadaşlık etmek falan onlar zaman zaman oluyor ama yani sizin görevlerde tabii bilmiyorum şimdi nanoteknoloji falan diyor da tıpta falan okuyabileceğiniz şey ciddi Rusça metini okuyabilmektir benim anladığım. Yani Yani televizyonu belki anlayamazsınız falan filan ama yani o kadar önemli değil de önünüze gelen Rusça metinleri iyi anlamanız lazım. Yani onun üzerine çalışın bence. Rusça ders alıyorsunuz ya. Onun için siz ayrıca biz İngilizce öğrenirken hatta derlerdi ki İngiltere'de bir ara gitmiştik. Çöp kutusunun üzerine bile okuyun. Hani önemli olan yazıları okuyun. Yani konuşma bir şekilde çözülüyor. Yani karşındaki sizi anlamaya çalışıyor falan, bir şekilde anlaşılıyor. Ama önünüze bir kağıt geldiği zaman yani bunu ciddi olarak anlamanız lazım. Yani bu Rusçayı buraya doğru götürün. Yani İkbal Bey de mesela o bilmediğimizi ona soruyoruz. O konuda yetiştirmiş kendisini. Burada Rusça'da bilmek şey değil. Hakikaten ben bankada müşterilerle falan Ruslarla görüşülüyor. Görüşürken o seni anlamaya çalışıyor falan. Bir şekilde çözüyorsun. Ama ortaya bir metin geldiği anda iş orada çetrefilleşiyor ve çok da geniş bir dil olduğu için Gogol'dan, Tolstoy'dan falan gelen bir dil. Dolayısıyla çok enteresan İngilizce'deki gibi bir manaya gelen 5-6 tane sözcük var. Onları karıştırmak. Yani ne şekilde kullanılıyor onlar önemli. Benim Rusça anlayışımda hep bu var. Arkadaşlarım çocuklarına da onu tavsiye ediyorum. Yoksa abi ben biliyorum falan diyorlar da o şunu oku yani falan. O
Şimdi mesele Rusça, eğer Rusçaysa benim tavsiyem daha da farklı. Şimdi buraya Rusça eğitim almaya gelen Rusça'da hangi bölümde olursanız olun zaten Rusça öğreniyorsunuz. Yani ben şöyle demek istemem, Rusçayı iyi öğrenin. Zaten o söz konusu değil.
daha öğreniyorsun zaten.
Söz konusu değil, Rusçayı iyi öğreneceksin. Ama muhakkak ben geçen sefer bir toplantıda da arkadaşlara söyledim. İkinci bir dil muhakkak öğrenmezseniz zaten boşa geçmiştir. Yani bu saat burada okumaya gelen bir arkadaşa Rusça iyi öğrenmek demek abesle iştigal. Zaten Rusça öğreneceksin. Ama Nedim Bey'in dediği gibi öğreneceksin. Ama o bir şey değil. Ben MGIMO'ya girdiğimde bizi bir sınava sokuyorlar. Yani Rusça alacak mısın, almayacak mısın? Tabii benim avantajım, ben Türkiye'de Rus filolojisini bitirdim. Ama ben Rusça dersleri almadım. Onun yerine İngilizce, İspanyolca aldım. Onun için ikinci bir dil bilmezseniz o zaman bu hayatınızda her zaman sorun olarak geliyor. Çünkü Rusça bilmek artık bir avantaj değil. Çok büyük bir avantaj değil. Yani herkes Rusça biliyor. Ama ikinci dili muhakkak öğrenmek lazım. Muhakkak öğrenmek lazım.
Peki bir şey soracağım. Siz eğitim aldınız, burada doktorayı tamamladınız. Sonra devam etmeyi akademik kariyer düşündünüz mü?
Ya o konuda çok büyük. Şimdi şöyle bir olay biliyorsunuz siz, akademik kariyer çok zor bir olay. Bu bir seçim meselesi. Yani ben hem iş yapacağım hem akademik. Doktorayı bile ben normalde 2 yılda tamamlanması gereken, yani tamamlanabilir. 2-3 yılda, ben 4 yılda tamamladım. Çünkü tabii maalesef mi ya da bilmiyorum, belki de К сожалению или к счастью, bilmiyoruz, Allah bilir. Ama iş dünyasına girdiğimiz için aktif bir şekilde ikisini bir arada yürütmek çok zor. Biraz işi o zaman sahtekarlığa dökmek gerekecekti. Yani nasıl? İşte sen yazmayacaksın, başkasına yazdıracaksın falan filan. Bu da benim stilim değil. O yüzden o konuda eksiğim var ama hala da dönem dönem düşünmüyor değilim ve pişmanım da devam etmediğim için. Ama zor bir şey yani biliyorsunuz MGIMO ya da böyle ciddi üniversitelerde okuyan arkadaşlarımız var. Doktora yapmak öyle basit bir olay değil.
Tabii tez yazmanız lazım.
Tez yazmak hele şimdi daha da zorlaştı.
Araştırma kısmı var, tez yazma var.
Komisyonlar, onların hazırlanması, bir de söylemek, konuşmak kolay da yazıya dökmek çok zor. Mesela ben şimdi 15 dakika konuşurum, istediğin şeyi konuşurum ama 15 saniye yaz bunları desen hemen bu farklı bir olay yani.
Bir de abinin söylediği gibi
Yazıya dökmenin sorumluluğu var.
İmla kurallarına dahi dikkat etmek lazım o zaman.
Evet, tabii tabii.
bir de her alanın bir jargonu var.
Onun için
O jargonda yazmak lazım. Abinin söylediği gibi.
tabii. Onun için
Yani
Evet, yani o çok önemli.
yani önemli olan tabii o şimdi bir dili ne kadar iyi öğrenirseniz öğrenin belli bir yaştan sonra o dili ana dili gibi bilen gibi öğrenemezsiniz. Çok zor bir şey. Bu istisna bir.
Tabii canım, ona zorlayacak evet.
O detayı en son zaten hangi konuda tez yaparsanız yapın profesyonel birisi elden geçiyor. Hatta Türkiye'de bile yani siz tezinizi yazıyorsunuz, bilen birisi redakte ediyor. Yani bu normal bir olay. O ayrı bir şey. Mesele o değil. Ama işte onu yazmak yine bir sorun.
evet, zor bir iş.
Yine bir sorun.